Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum ki keyifler yerindedir. Bugün bir akşam yayınına, sabahleyin kripto özelinde konuşmuştuk. Bugün de akşam bir yayın yapalım istedim. Önemli. E, borsa ile ilgili bir değişiklikler var. Yapı Kredi ile ilgili bir hashtag'i gördünüz. Yapı Kredi'nin borsaya üretimi, borsaya ulaşımı sağlayan e, uygulamasında teknik arıza denildi fazla yoğunluktan dolayı ve Yapı Kredi ciddi bir e, kötü duruş sergilediğine dair Twitter'da eleştirildi. Ardından kısa bir süre sonra art, kısa bir süre sonra alımlar tekrar geri döndü ama yüklü bir artış var. Bugünkü borsadaki değişikliği, borsadaki garip çıkışları, eğer ki benim bir önceki yayınlarımı izlediyseniz yirmi Ekim'de gelen Perşembe günkü Merkez Bankası toplantısında faiz indirimini meşrulaştırmak üzere böyle bir hareketlerin olabileceğini zaten söylemiştim. O nedenle hiç şaşırmadım. üç bin yedi yüzde önemli bir direnç vardı. Yani bir önceki rekor seviye lokal tepe. Onu aştıracakları belliydi. Bankacılık endeksinde dokuz virgül dokuzluk bir artış, bir prim söz konusu. Hatırlarsanız ilk faiz indirimleri başladığında yüzde yedi virgül sekizlik bir bankacılık endeksinde primden bahsedilmişti ve bu primle beraber de neden olduğu anlaşılamamıştı. Ertesi gün e, foyası ortaya çıkmıştı ki faiz indirimini meşrulaştırmak için. O nedenle Perşembe'ye doğru dört binli seviyeleri bile aşma ihtimali var. E, nominal enfla-, nominal borsa denen de var. Biliyorsunuz enflasyon arttıkça e, şirketlerin değerleri, rakamsal değerleri adı üzerinde artıyor ve sanki daha böyle iyi oluyormuş gibi görünüyor. Bu da bir nominal e, borsa diyebiliriz. Yani rakamsal olarak artıyor ama nerede nasıl etkilediğini anlayabilmek için biraz zaman geçmesi gerekiyor. Çünkü bunlar sadece bizim gördüğümüz rakamlar. E, bankacılık hisselerine ayrıca bir şey yapacak, ayrıca arttıracak herhangi bir veri yok şu anda. Sadece işte e, Türk bankalarının güçlendiğine dair bir şey var ama Fitch'in bugün yaptığı Türkiye değerlendirmesinde bankacılık endeksinin ne kadar artarsa artsın risklerle karşı karşıya olduğunun altı çiziliyor. E, bu aslında baktığınız zaman e, çok rahat e, diğer insanlar da altı çiziyorlar ama enflasyon artıyor, borsa artıyor. Enflasyon artıyor, borsa artıyor. Çünkü borsa bir ülkenin vitrini. S and P beş yüz, Nasdaq, Dow Jones gibi şeyler nasıl arttığında ülkenin bir güven veya bir vitrin görünümü oluyor.
Türkiye borsasının dört bin edecek herhangi bir altyapısı yok. Altyapısının haricinde içeride yabancı yok zaten. O yüzden yabancının olmadığı ve yabancı görünümlü Türk alımların olduğu bir borsayla karşı karşıyayız. iki bin on sekiz yılında ben C N N Türk'te çalışırken yüzde altmış üçe kadar çıkmıştı. E, ticaret savaşları zamanı yüzde altmış üçe kadar yabancı vardı. Şu anda belli iddialara göre eğer iktidar değişirse çok ciddi bir yabancı girişinin başlaması bekleniyor. Bugün borsalar haricinde borsalar ve riskli varlıklar harici, ki riskli varlıklar da şimdi önümüzdeki birkaç gün içerisinde yüzde on on birlik bir düşüşü de yanında getirir. Kedi de şu anda tripodla oynuyor. Birazdan tripod devrilirse şaşırmayalım. E, Lego inanılmaz oyuncu oldu. Büyüdükçe de daha oyuncu hale geldi. Aşağıda yani gösterebilsem şey, bak tripod sallanmaya başladı zaten. E, pardon. Pardon. Lego. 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 Buyurun. Bakın bizimki çok şeker değil mi? Büyüdü ve e, inanılmaz büyüdü ve çok şeker bir şey oldu. Lego. Lego. Biz biliyorsunuz e, Biskrem'i uğurladık. Cennete yolladık. E, ya da işte şey diyelim. Biricik'e de anlattık. Biricik biliyor ki e, cennetin e, hayvanların oynamaya gittikleri ama geri gelmedikleri bir yer olduğunu. O yüzden evimizdeki enerji değişsin diye bunu aldık. Çok şeker. Scottish Fold. Ee, bakmayın böyle durduğuna. <laughs> Çok şeker bir kedi. Çok oyuncu. Biricik de çok güzel oynuyorlar. Bay bay de. Bye. Burada çok oynuyor ve e, fırlıyordu. E, neyse dediğim gibi borsalarda biliyorsunuz bir hareketlilik var şu anda. Gelişmekte olan piyasaların diğer, yani Endonezya, Meksika, Brezilya e, gibi <clears throat> bizimle böyle aynı skalada kırılganlar olarak değerlendirilenlerin hiçbirinin borsasında öyle çok böyle ahım şahım bir hareket yok. Bizdeki borsa hareketi kadar. Ee, diğer taraftan şöyle bir durum var ki faiz indiriminin zaten geleceğini. Ee, verilere baktığımızda peki ne oluyor dünya genelinde ne oluyor derseniz S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones'un artmasında dolar endeksinin yüz on dört binli seviyelerden lokal bir tepeden aşağı indiğini görebiliriz. Aynı zamanda dolar endeksi aşağı indiğinde ve on yıllık tahvil faizleri aşağı indiğinde altında ve emtialarda artış olur. E, altın bunu daha net hissettiriyor. Ama gene de bin altı yüz yetmiş olan o bandı kırmadı. bin altı yüz elli sekizde şu anda on dolarlık on beş dolarlık hareketlilikler var. E, dolarda bir ufak gerileme olmuştu on sekiz kırk dokuz. Bugün yine on sekiz elli sekize çıktı. Çünkü hem borsalarda hem de genel olarak artışlar var ve pozitif bir hava var. Bunların hepsi etkili oluyor. Peki bundan sonrasında ne olacak? Dediğim gibi Markette, özellikle kripto marketinde e, S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones'a, yani S and P'ye özellikle endeksi devam ettiği için ufak bir sıçrama olur. Bugünkü sabahki e, Kripto Time yayınında da şunun altını çizdim. yirmi ikisi ile yirmi dördü arasında bir ufak sıçramalar olabilir. Çok volatil olabilir. beş bin dolarlık bile volatilite e, hareketliliklerini görebiliriz diye. E, ama şu anda dediğim gibi bizim borsamızdaki hareket tamamen enflasyona odaklı. Dünya geneline baktığımız zaman e, ve özellikle Türk yatırımcısına baktığımız zaman belli seviyelerde enflasyonun ve sermaye akışının durduğunu e, doğrulayan hareketlilikler var. Birincisi gayrimenkul satışlarındaki düşüş. E, ikincisi güvenli liman, güvenli liman olarak görülen e, on yıllık tahvillere kayma ve dolar endeksindeki kayma. O nedenle şimdi baktığınızda Türkiye'de gayrimenkulde ben her zaman bunun altını çiziyorum ama e, yabancı almasa gerçekten alacak kimse yok denilebilir. Özellikle bu fiyatlarla. McKinsey'nin yayınlanan raporunda e, Türkiye'de e, konut fiyatlarının yüzde kırk beş oranında artarak dünyada en fazla arttığını sabahki yayında zaten dillendirdim. E, gayrimenkul fiyatlarındaki bu dengesiz artış çok etkili. Bir taraftan da asgari ücret var. Şimdi ticaret odalarından yavaş yavaş yılın sonuna doğru giderken asgari ücret konusu var. Bugün bir de bütçe sunumu vardı. O da önemli. Bu hafta yirmisinde faiz indirimi gerçekleşecek. yirmi yedisinde de enflasyon raporuyla bir önceki faiz indiriminin nedenleri açıklanacak. E, mutlaka meşrulaştırılmıştır. Mutlaka bir yol bulunur. Ama genel olarak baktığımızda bütçedenin frensiz olduğuna inanılıyor. Asgari ücretin e, işvereni tedirgin etmesinden bahsediyor. Çünkü biliyorsunuz ne, asgari ücret ne kadar artarsa e, o kadar da e, ne oluyor? Asgari ücret arttığında gelirler giderler dengesi ve bir brütle net maaş arasındaki farklılıklar, o ayarlamalar hem işvereni hem de işçiyi aslında tedirgin ediyor. Çünkü size sizinle zamı brüt maaşlar üzerinden yapıp nete o kadar fazla yansımaması gibi durumlarda gerçekleşebilir. Yarın yarın yani bugün de aslında Amerikan borsalarının iyi gelmesi pozitif. Bu hafta pozitif bir hafta olacak. Çünkü hem enflasyon baskısı kalktı hem de herhangi bir açıklanacak bir şey yok. Daha çok gelecek olan veriler Avrupa tarafında, İngiltere, İtalya falan var. Fransa'dan enerjiyle ilgili bir dayanışma çağrısı geldi. Zaten Avrupa Birliği büyüsün diye çağrılar başladı. Çünkü hem enerji devi hem de enerji anlamında onlara destek olabilecek önemli e, kilit noktalarda olan ülkeleri de almak istiyorlar. Rusya ve Çin'in eğer bir ittifak durumunda çok ciddi sıkıntı olur. Çin'den sanayi üretimi ve üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla gelecek. E, Tesla'nın bilançosu gelecek. Bu hafta o, o anlamda hani kriptoya yakın duran ama teknolojiye yakın duran ve borsada etkili olabilecek, özellikle teknoloji endekslerinde e, etkili olabilecek Şirketlerin atacakları adımlar ve bilançolar önemli. Son çeyreğ, son çeyreğin içindeyiz resmen. Bu son çeyrek önemli bir yansıma olacak. Ee, iki Kasım'da bir F E D toplantısı var. O nedenle bu hafta pozitif. Bu hafta Ethereum'da bin üç yüz altmış beşin üzerine çıkarsa bir bin dört yüz dokuzu deneyip aşağı inebilir. Ama onun ötesini beklemiyorum. Bizim borsamızda dört binli seviyeleri görebiliriz. Yani çılgın oh wow deyip sonra faiz indirimi geldikten sonra bir iki gün içerisinde aşağı inme olabilir ama daha uzunca bir süre özellikle enflasyona karşı e, kim şeylerin, şirketlerin kendilerini koruyabilmeleri için, çokça ani iflasların olmaması için böyle bir şey, yani borsayı yüksek bir yerde tutmaya çalışacaklar diye düşünüyorum. Bugün sabahleyin sizlere bir işbirliğinden bahsettim. Coinw ile çok uzunca bir süredir hem arayüzü kolay hem de işte farklı hizmetler sunan bir borsa araştıralım. Coinw ile bir anlaşmaya vardık. E, arayüzü yaptıkları, işte nereden kazanabilirsiniz, ne alınabilir? Çünkü bu proje listeleme gerçekten şirketler için önemli. Proje listelemelerde kaliteli projeleri e, radarına alması, doğru oranda olması, yeni açılacak olan mesela earn kazanabilirsiniz, stake edebilirsiniz, onları veriyor. Büyük e, borsaların stake sistemi, yani bir nevi mevduat sistemi birazcık daha e, bankalara oranla avantajlı. Çünkü onlarsa farklı faiz oranları da veriyorlar. O yüzden bunların hepsini önümüzdeki günlerde ve haftalarda ayrı ayrı bilgilendirici videolarla sizlere anlatmaya e, çalışacağım. E, genel olarak bazı çalıştığım büyük borsalarda ki e, insanları sadece e, kaldıraçlı işlemlere yönlendirme kısmına çok sıcak bakmıyorum. Bir dönem öyle bir baskı vardı herkesin üzerinde. Açmalıyım, kaldıraçlı işlem falan. Hayır, ben kesinlikle sizlere düşük komisyonlarla fayda sağlayabilecek olan e, platformları daha destekliyorum. Onlardan bir tanesi de Coinw. E, Çin menşeli bir borsadan bahsediyoruz. E, ve e, gerçekten de farklı bir yapısı var e, arayüz anlamında. Bunları zaten açıkladıkça ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Çünkü ben sıradan bir kullanıcının, bir şey bilmeyen bir kullanıcının ayı sezonunda veya herhangi bir sezonda heba olması istemiyorum. Boğa sezonu başladığında yine başlayacak kumarbaz açıklamalar. İşte o beş x olacak, bu yüz x olacak, bu bilmem ne. Bana göre Bitcoin on üç bin beş yüzlü seviyelere bir, bir kere gidecek. Ve oraya gittiğinde oralar dip seviyeler olacak. Bu da bizi Ethereum'da neredeyse sekiz yüz elli, yani hatta özür dilerim dört yüz elli beş yüz dolarlara kadar çekebilir. Ben yüzde on on bir oranında marketin gene düşeceğini düşünüyorum. Kesinlikle bu düşüşün bittiğine inanmıyorum.
E, o nedenle e, bu dönemde özellikle kendimizi geliştirmemiz gereken dönemde Coinw gibi daha böyle akla sinen, birazcık daha hem arbitraj hem farklı e, imkanları size sunan, ki arbitraj marbitraj falan bu laflar da sizi hiç korkutmasın çünkü bunlar son derece basit şeyler. Son derece basit konular, anlaşılması e, kolay konular. O nedenle dediğim gibi e, beğendiğim, sevdiğim bir proje, beğendiğim, sevdiğim bir borsa olarak yanımda. Ben her zaman zaten herkesin bir lokal borsa, bir de global borsada hesabı olması gerektiğini düşünen taraftanım. Gerek farklılıklarla. E, dolarda bugün, bu Perşembe günkü faiz artışından sonra dolar üzerinden yapılacak olan işlemler biraz daha değerli hale gelebilir. E, bütçede korkunç açıklamalar var. Yani hani çok açık bir proje, çok açık bir perspektif sunulmuş ve biraz endişe verici seviyelere çıkabilir. Bu da bana para satışı ve belli müdahalelerin daha meşrulaşması için belli şey yaptı ama Murat Sağman güzel bir benzetme yapmış. Enflasyon korumalı borsa diye. İkinci K K M demiş. Çok doğru. Orada orada bir uyuşmazlık var. O nedenle ben herkesin artık bu saatten sonra tasarruf, döviz, kripto, altın, emtialar gibi şeylerle e, gerçekten sektörel olarak kendilerine bir yol haritası çizmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü afaki atılan adımlar tamamen zarar getiriyor tüketiciye ve emeklilik fonları, işte tasarruf fonları, bunların hepsinden çıkışlar var. İnsanlar belli ihtiyaçlarını karşılayabilmek için oralardan çıkıyorlar. Çok dikkatli olmak gerekiyor diyerek böyle noktalayayım. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Borsa dört binli seviyelere kadar çıkabilir. dört bin lokal, dört bin yüz hatta lokal tepesi olabilir. Ama bunun nereye gideceği belli değil ama bir Türk, Türkiye borsası için dört binler falan gerçekten, yani bizim borsamız şu anda S and P beş yüzden daha iyi performans gösteriyor falan. Hani öyle bir muhabbet. Ama içinde yabancı yok. Muamma. O nedenle e, atılacak adımlar ve işlemlere çok dikkat etmek gerekiyor. E, ve biliyorsunuz bu, bana kredilerle ilgili çok fazla soru geliyor. Kredilerle ilgili de hangi kredinin işte fa-, sıfır faizli altı aylık on iki aylık imkanlarına ilgili zaten ben videoların altına link bırakıyorum. O nedenle oralara da bir bakmanızı öneririm. Çünkü bu dönemde sizi kimin sizden az komisyon aldığı, kimin size daha iyi faiz oranları verdiği önemli. Çünkü bir taraftan faizler e, ka- kamu bankalarında düşerken özel bankalarda maalesef düşmüyor daha. Çok net değil yani. Birinde yüzde on iki on bir olacak şimdi, birinde yüzde kırk yedi falan, yani inanılmaz şeyler. Ve Türkiye'de maalesef gerek gelir grupları, gerek eğitim seviyeleri, gerek Kredi oranlarında falan hep bir makas var ve gittikçe her şey daha fazla geriliyor. E, bu haftada e, pozitif bir hafta olacak. Çin'i ve Avrupa'yı e, takip ettiğimiz için Amerika'dan da tabii belli veriler gelecek. beş kitap gelecek en önemlisi. beş kitabın açılımı. Biliyorsunuz Jerome Powell Fed'in başkanı ama on iki tane farklı eyalette de Fed başkanları var. Atlanta ve Saint Louis bunların en etkinleri. Onların önümüzdeki gelecek projeksiyonları da çok önemli olacak diyerek noktalayayım. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.